Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Balkan yemeklerinin unutulmaya yüz tutmuş tavuk ciğerli kapuska yapıyoruz. Eminim ki tadına hayran kalacaksınız. İhtiyacımız olan bir adet soğanı ince ince doğruyoruz. 6-7 diş kadar sarımsak ekliyoruz. Soğan ve sarımsağımıza yağ ekleyip kavrulmaya bırakıyoruz. Beyaz lahanayı göz kararı ayarladım. Küçük boy lahanamın yarısını ekliyorum. Doğradığım lahanalarımı sirkeli suda bekletiyorum. Farklı tariflerim için kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. 400 gram yıkanmış tavuk ciğerlerimi küçük küçük doğruyorum. Kavrulan soğanımın içine yarım kırmızı biberim vardı. Onu ekliyorum. Ve kavurmaya devam ediyorum.
Kavrulan soğanımın içine ciğerimi ekliyorum ve yaklaşık 10 dakika kadar birlikte kavuruyorum. Yemeğimize yıkayıp süzdüğümüz beyaz lahanamızı ekliyoruz. Baharatlarımızı ekliyoruz. Tuz, pul biber, kimyon ve karabiber ekliyoruz. Karıştırıp birlikte kavrulmaya bırakıyoruz. 5 dakika sonunda yemeğimize 1 yemek kaşığı salça ekleyip 6-7 dakika daha pişiriyoruz. Ve tavuk ciğerli kapuskamız hazır. Herkese afiyet olsun. Mutlaka denemenizi öneririm. Kanalıma ücretsiz olarak abone olabilir, beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.